Lütfen otobüsünüze binip buradan ayrılın. Daha ayrılmadığınız takdirde hakkınızda yasal işlem yapılacaktır. Sosyal mesafe kurallarına uyarak lütfen otobüsünüze binip dağılın.
Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Sen burada kamu düzenini bozmak istiyorsan boz.
İstanbul'daki anayasa, Gebze'deki anayasa, Yalova'daki anayasa, Kocaeli'ndeki anayasa, Eskişehir'deki anayasa, anayasa değil mi?
Tamam. Hiç problem değil. Hiç problem değil.
Ankara'daki anayasa nerenin? Nerenin anayasası?
İyi de yani bu hakikaten saçma bir şey ya.
Anayasal hakkını kullananların güvenliğini almakla yükümlüsünüz.
Ama pazarlığa da yanaşmıyorsunuz bak.
Bizi engellemek değil.
Siz bildirimde bulunsaydınız, Bildirim şart değil.
Hukuka uygun davranmak zorundasınız.
Bir şey yapsaydık, Bildirim şart değil.
Anayasanın, anayasanın maddesi çok açık.
Yapmıyor.
Çok açık.
Burası
otuz yedinci maddenin ek maddeleri var. Açın okuyun.
Sayın, sayın, hangi güvenlik tehdit olmuş da siz bizi engelliyorsunuz?
Açın okuyun. Maddelerini okuyun.
Hangi kamu güvenliği tehdit olmuş da siz bizi engelliyorsunuz?
Otobüs, otobüs İstanbul'a dönüyor.
İstanbul'a gidiyor arkadaşlar.
Otobüse geri binin arkadaşlar.
İstanbul. Sen düzgün konuşursan ben de düzgün konuşacağım. Başkanın talimat veriyor. Bekle burada. Nedir o? Kimsin sen bekle burada diyorsun bana. Kimsin sen? Bana bekle diyemezsin. Bana bekle diyemezsin sen. Ben devletin resmi kurumuyum.
Evet beyefendi siz de niye
Resmi görevliyim ben. Bana talimat veremezsin.
Dikkat dikkat! Polis konuşuyor. Kaldırım üzerinde bekleyen vatandaşlarımıza sesleniyor. Burada herhangi bir eylem ve etkinlik yapmanıza müsaade edilmeyecek. Lütfen otobüsünüze binip buradan ayrılın. Ayrılmadığınız takdirde hakkınızda yasal işlem yapılacaktır.
Biz kanun hükmünde kararname zulmüne, zorbalığına karşı üç gündür yoldayız. Üç gündür geçtiğimiz tüm illerde bu kanunsuzluğu anlatıyoruz, taleplerimizi haykırıyoruz ve bizim muhatabımız olan Çalışma Bakanlığı önüne gitmemiz Ankara'da bir kez daha engellendi. Çalışma Bakanlığı neyden çekiniyor? İtibarının sarsılacağını mı düşünüyor? Eğer böyleyse itibarı sarsan asıl şeyin ne olduğunu biz size söyleyelim. Bir çocuk en büyük hayalim diye borçlarımızı kapatalım babam iş bulsun diyorsa, işçiler, emekçiler tıklım tıklım çalıştırılırken pandemi koşullarında önlem alınmadığı için ölüyorsa, kendisi ahlaksızlığa dönüşmüş Kod yirmi dokuz bu ülkede işverenler tarafından yaygın bir şekilde kullanılıyorsa, Emekçiler güvencesiz çalışmaya, işsizliğe, sefalete mecbur bırakılıyorsa işte sizin itibarınızı asıl bunlar sarsar. Eğer itibar kazanmak istiyorsanız emekçilerin hakkını verin.
K H K'ler gidecek, biz kalacağız.
Kanun hükmünde kararnamelerle yönetme darbe girişiminden hemen sonra başladı. Söyleyelim, olağan hukuk normları içerisinde bu iş çözülebilecekken, ilgili önlemler alınabilecekken iktidar bile isteye O hali ilan etti. Niye mi ilan etti? Grev olan yerlere anında müdahale etmek için. Ben söylemiyorum, Cumhurbaşkanı bizzat kendi söyledi. Bir arkadaşımızın dosyası ibretlik. Her yerde anlatıyoruz. Önce bir kanaatle dediler ki terör örgütü iltisaklısısın. Sonra dosyası komisyona gitti. Dediler ki reddediyoruz çünkü sen çocuğunu FETÖ okuluna göndermişsin. Arkadaşımızın çocuğu yok, yok. İşte bu kadar adaletsiz bir komisyondan bahsediyoruz. Hukuki başvuru haklarımız bile engellendi bu ülkede. A İ H'in gösterdiği komisyon oyalama dışında, noterlik yapmak dışında hiçbir işlev sunmadı. Ölüme varan bir adaletsizliği hala devam ettiriyorlar. Ne kadar bu ölümleri geri getirecek buradan soruyoruz arkadaşlar. Bu kadar adaletsizlik artık yeter. Komisyon derhal lağvedilmeli. Kanunda suç olmayan gerekçelerle, kanaate dayanarak, iftirayla atılan bütün kamu emekçileri derhal işlerine iade edilmeli, red kararları geçersiz sayılmalı. İşte biz bakanlığa bunu söyleyecektik gidebilseydik. Değerli dostlar, bugün bizim verdiğimiz bu mücadele sadece kanun hükmünde kararnamelerle atılanların mücadelesi değil. Bu ülkede emeğiyle geçinenlerin, geçinmek zorunda olanların tamamının mücadelesi. Çünkü kanun hükmünde kararnamelerle devlet dedi ki, ben hepinizi güvencesiz çalışmaya hapsedeceğim. Hepinizi sefalet ücretlerine hapsedeceğim. Eğer konuşursanız, eğer bu sömürü koşullarına, güvencesizlik koşullarına itiraz ederseniz kendinizi bir gecede işsiz bulursunuz. O hal fırsatçılığı yapanlar şimdi pandemi fırsatçılığı yapıyor. Ücretsiz izin yasaya girdi. İşçiler günde kırk yedi liraya yaşamaya mahkum ediliyorlar. Kod yirmi dokuz ahlaksızlığı patronların yöntemi haline geldi artık bu ülkede. Biz bunlara karşı da yürüyoruz. Çünkü diyoruz ki bu ülkenin her bir ferdi, her bir vatandaşı İş güvencesi hakkına sahiptir, çalışma hakkına sahiptir, insanca yaşayacak bir ücrete, insanca çalışma koşulları hakkına sahiptir. Biliyorsunuz kanun hükmünde kararnamelerle, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve kararlarıyla bu ülkede meclis bypass edilerek, halkın iradesi çiğnenerek bir sürü karara imza atılıyor. Bunlardan bir tanesi de İstanbul Sözleşmesi'nin feshi kararı. Biz bu kararı imzalanmasını sözleşmenin mücadelemizle kazandık. Kimsenin lütfu değil. Kadınlar bedeller ödeyerek mücadele etti bu ülkede. Kadınlar köleleştiriliyor. Kadınlar erkeklerin mülkü gibi görülüyor. Kadınlara diyorlar ki sen git evde çocuk bak, engelli bak, yaşlı bak, hasta bak. Böylelikle sermaye de devlet de kendine düşen maliyetleri sıfırlıyor. Kadınların sırtındaki sömürü katmerleniyor. Daha bir gün önce bu ülkede altı tane kadın öldürüldü. Sadece başka bir cinsel yönelimi var diye, normlara uymuyor diye canlı yayında bir eşcinsel işkence gördü bu ülkede. Bakanlığa bir heyetle hazırladığımız dosyayı sunacak arkadaşlarımız. Bu dosyanın içeriğini bakana lütfen okumasını tavsiye ediyoruz. Bütün adaletsizlikler, yaşanan bütün hukuksuzluklar, KESK üyelerini özellikle hedefe alan, dosyalarında hiçbir şey yok ama bekletiyoruz diye bizzat komisyon başkanının söylediği keyfi, keyfiliğe karşı artık yeter, artık bu adaletsizlik son bulsun. Hiç kimsenin insanların hayatlarıyla oynamaya hakkı yok. Hiçbirimiz komisyonun tablolarındaki rakamlardan ibaret değiliz. Tıpkı pandemideki gibi. Hayatlar, yaşamlar, hikayeler, aileler bunlar. Bu adaletsizlik son bulana kadar asla bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber, ya hiçbirimiz!